Covid geçirilen hastaların e, akciğer bulguları, e, kalp bulguları, e, genel e, anlayış, e, özellikle bilinç durumu, uyku durumu e, gibi birçok faktörü içeren e, çok kapsamlı bir e, değerlendirilmeye ihtiyacı var bence. Bu değerlendirmeleri için Covid polikliniklerinin açılması uygun olabilir. Biz şu an e, büyük ölçüde e, bin, işte bir milyon yedi yüz bine yakın ölüm var şu ana kadar dünyada Covid'den dolayı. Biz hep oraya odaklanmış durumdayız ve e, büyük ölçüde can kurtaralım.
Doğru.
E, doğru, bu e, çok önemli bir şey. E, ne kadar hastayı e, düzeltebiliriz, ölümden e, çekebiliriz. E, bu çok önemli ama gerçekten listelerde görünen e, artık sağlıklıdır, taburcu olmuştur, iyi olmuştur dediğimiz kişilerin e, hepsi iyi midir? Hepsi e, sağlıklı mıdır? Yoksa için için hastalıklar devam edecek midir? Ve bu hastalıklar giderek artıp önümüze e, kalp yetersizlikleriyle, ritim bozukluklarıyla ya da anormal nitelikte damar tıkanıkları, e, pıhtı oluşumuyla damar tıkanıklığıyla ya da şimdi ben baktım bu konuşmaya e, hazırlanırken e, özellikle internette şunlar var. Covid'den tedavi oldu, aynı akşam kalp krizi geçirdi, öldü.
Hı hı.
Böyle şeyler yazıyor, böyle e, vakalar var.
Evet. Evet.
Covid'den e, taburcu oldu ama iki gün sonra ritim bozukluğuyla beraber tekrar hastaneye yattı. Covid'i de atlattı ama kalp krizini atlatamadı gibi.
Evet.
Acaba bunlar sadece bizim bildiğimiz kalp krizleri mi? Yoksa Covid bunları tetikliyor veya arttırıyor da bunlardan dolayı e, mu oluyor? Bunu ayırt etmek çok önem taşıyan bir nokta gibi görünüyor. Gençlerde de e, problemler oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Covid polikliniklerinde bunların değerlendirilmesi gerekip bakılması gerekir.